Neredeyiz teyze şu an?
Neredeyiz? Patates tarlasındayız. Alan yurt yolundayız. Patates topluyor.
<laughs> Bayağı siz tarlayı toplamışsınız ama neyse. <laughs> Benim halime bak.
Topladık ya. Allah vermiş. Onlara da vermiş, bize de vermiş Allah.
Nasıl götüreceğiz bu kadar patatesi?
Arabalarla götüreceğiz.
<laughs> E buradan oraya. <laughs>
Buradan da sırtıma kaldıracaksın.
İç Anadolu'da böyle arkadaşlar. Eğer e, birisi bu şekilde dönüm dönüm patates ekerse ve söküldükten sonra insanlar burayı görürse kalan patatesleri toplamak için böyle akın akın geliyorlar. Bu kışlık patates oluyormuş. Teyzem öyle söyledi. Yani herkes nasipleniyor, öyle söyleyelim.
Bunlar şekli bozuğunu hep almışlar.
Bura almadı değil mi?
Bura almadı. Bunlar şekli bozuğunu hep almışlar. Bak.
Tırnaklarım var ama mahvoldu bak bak.
Kaç çuval at.
Ben Kadir'e götüreceğim.
Kaç
Kaç çuval daha var anne?
Kaç çuvaldan var? İki burada var. Herhalde üç çuval da aşağıda olur. Aşağıdakiler şöyle şöyle.
Çuval toplamadın mı? Çuval yok mu?
He?
Çuval yok mu?
Orada mı? Yok. Bir şey dökecek onlar. Bagaja dökecek. Arabanın bagajına dökecek.
Bizim araba doldu mu?
Doldu. Şunu da birini daha atacak. Başka atamaz.
Kadir'in eniştesi gitsin.
Ben eniştemle giderim. Siz kendiniz gelin.
Biz bizim arabamıza biner giderek değil mi abi?
Benim tarla kombinim peki. <laughs>
Değişmiş. Sefa neymiş?
Ben var ya geldim geldim bunları peşinde topladım. Değil mi?
Teyze kadın senin çuvalına ne yaptı anlatsana. <laughs>
Hadi.
Kadın benim çuvalımı alıyor. Dedim ki terbiyesiz kadın dedim. Daha orayı mı alıyorsun dedim doymadın da dedim. Ne kadar ahlaksız dedim biliyor musun? O da oğlumuymuş neymiş şurada yaşlar var değil mi abi? Onlara da söyledim diyor ki o diyor öyle diyor. Bizim komşumuz olur diyor. Sorsan diyor hiç toplamadık derler diyor.
Adam da diyor, dünden beri diyor, buraya patatese doymamış.
Ondan sonra <laughs> kocasıyla da diyor boşandı da diyor aynı evde yaşıyorlar.
Kadına diyor, kadın.
Teyze bir patatesten nerelere varmışsınız? <laughs>
Kadın toplu diyor. Dün de toplamış. Patates diyor.
Anne o kötüleri alma başına.
Seçeceğiz kızım zaten baştan kötüleri yersiniz değil mi abi? Biz iyileri seçeceğiz. Kalan kötüleri de yersiniz.
Vallahi.
İyileri bir ayrı korup mallara mı verirsiniz yersiniz baştan değil mi abi?
Diyor işte.
Toplamayı bitirdiler mi adamlar?
Bitirdik.
Tamam.
Daha bir kadın daha geliyor kimse. Şu kadın da gitti, minibüsçü adam oturuyor.
Hiç seslenmiyor adam kız arkası gibi. Benim abicim bakıyor anca bir de sigara içiyor tıklımı gibi ya.
Kim anne?
Şu minibüste adam. Ama şunu kadarınca götür. Şunu ben alayım. Onu sen, sen kovaya götür adam.
Ben hangisini götüreceğim? Tamam.
Değil mi?
Tut Hatice, bu da benim.
Niye siz arabanıza göre patates toplamıyorsunuz ki?
Biz de çok, çok topladık. Bir daha nerede bulalım?
Arabamıza göre topluyorduk da adam topladı işte patates.
Bir daha nereden bulalım? Sanki gelmeyeceksiniz ya.
Yok patates sahibi diyor abla da tüccarım. Kendi de abi yapmış. Yazıyor koymuş.
Elini mi tutayım? Ben çuval tutuyordum ama. Neyse ben seni nasıl kaldırayım?
Adamlar top. Adamlar topladı, biz de topladık.
Ben
Araba bunu sana şuradan tut abla. Şunu şöyle.
tutacağım, sen kaldır bana.
Evet, bacı dayanışması.
Şuradan tut, şu patatesten tutma.
Tutacağım.
Kardeş dayanışması.
Tamam.
Haydi Allah'a bismillah. Ut.
Emekçi kadınlar. <laughs> Nenez Dağı arkadaşlar. Şurada görünmüyor ama burada da Hasan Dağı var. Maşallah. Patatesler. Çok kötü bir diken bu. Uzak durmak gerekiyor. Yapıştı mı çıkmıyor. Kesin bir faydalı bitkidir de o. Biz bilmiyoruzdur. Ay biraz. Efendim anne.
Şu patates alalım.
Anne. <laughs> Tamam alacağım hadi.
Bak nasıl ya?
Tamam alacağım alacağım.
Nereye?
Patates alacağız.
<laughs>
Hı,
Oo, hep patates var.
ah, sen.
Enişte arabam mahvoldu.
Bunu ne yapacağız?
Onu senin koltuğa koy.
Koltuğa koy.
Geç. Koltuğa koy, koltuğa.
Bura almaz başka.
Daha da
Tamam tamam.
Getir uzatalım, getir buraya.
almaz enişte orası.
Yo yo uzatma uzatma.
Çuval, çuval, çuval lazım mı?
Daha hatta aşağıda çok.
Ha tamam.
Aşağıda çok atma patates.
Çuval lazım mı da? Şimdi bağla. Bağla bakalım.
Getir şunu da dökelim o zaman. Aç.
Getir bağla bunu.
Tamam hadi orada kalsın. Şöyle bağlayalım teyze. Biz bagaja dökeceğiz. Şöyle lazım değil. Tamam.
Şimdi şöyle yapalım bak. Tut geç karşıma, tut böyle. Tut böyle karşıma. Hadi şu. Bırak bana, tamam sen bırak.
Ha. Hadi içeri girsin çıksana. Tamam. Kaç çuval oldu?
Şöyle oldu.
En az sekiz çuval var orada.
Vallahi indirirken sayarım.
Enişte bu kadar topladıklarını düşünüyor muydun?
Vallahi fark etmiş oldu. <laughs> Ama şaşırdım ya, vallahi şaşırdım ya. Ben Allah.
Kaç kız arabayı?
Al, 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 al bu al.
Biz araba şurada.
Ay.
Şaşırdım vallahi.
Tamam teyze. Hadi bu.
Vay patates alacağım.
Şaşırdım.
Hadi bin.
Gidiyoruz, elveda.
Ha, topluyor böyle.
<laughs> Yeter teyze yeter. <laughs> Dur. Aa! <laughs> Anne bir daha patates toplamaya gelecek misiniz?
Geliriz. Çünkü dört eve gidecek paket.
Dört eve gidecek. Kime kime?
Ne dört, beş ev. Tamam teyzem, Recep abim, Faruk abim, Fatma teyzem, ben.
Anne benim kursum.
Abi de sen kursu altı çıktı. Oho!
<laughs>
Ya aşağıda var iki tane değil mi kadar?
Şimdi doğal patates mi oluyor anne?
Bunu dökeceğiz mi abi?
Çok çok patin çok.
Anne bu patates doğal mı oluyor şimdi?
Doğal.
Doğal değil bence.
Değil, kupleli patates.
Gübreli yani.
Ama patatese bak. Kader patatese bak patatese.
Evet anne bana patates kızart demeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Gelin toplayın. Yiyelim.
Aşağı git atma aşağıda var. Bağcı burası. Otur otur.
Anne yeter bence, o zarar verecek. Torbaya koy da.
Şunu aç.
Elim dolu ama. Dur bir saniye. Yapabilirsin.
Şuraya gitmiş.
Önceden traktörle gelirdik. Traktör çok yaktığı için arabayı tercih ediyorlar.
Emir dağı birbirine bulalı, Emir dağı birbirine bulalı. Altın yüzük parmağımda dolalı da Fadimem dolalı. Altın yüzük parmağımda dolalı da gelinim dolalı. Başın mı büyüdü gelin olalı, burnun mu büyüdü gelin olalı. Ben seni kız iken seven olanım da seven olanım. Ben seni kız iken seven olanım da saran olanım. Emir dağlarına kara gidelim, Emir dağlarına kara gidelim. Ayvadan o sandıklara gidelim de Fadimem gidelim. Ayvadan o sandıklara gidelim de gelinim gidelim. Buranın güzeli gönül alemez, buranın güzeli gönül alemez.
Gönül aleyecek yere gidelim de Fadimem gidelim. Gönül aleyecek yere gidelim de Fadimem gidelim.